Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'nca T R T İşbirliği'nde hazırlanan Feryat Diyarbakır Anneleri belgeselinin ön gösterimi yapıldı.
Ne olur.
İletişim Başkanlığı konferans salonundaki gösterimde P K K terör örgütünce kandırılarak kaçırılan çocuklarına kavuşmak için evlat nöbeti tutan annelerle annelerine kavuşan çocukların yaşadıkları terör örgütünün gerçek yüzü ve örgütün siyasi destekçilerinin işbirliği anlatıldı.
İnanç sisteminde dezenformasyon yaratıyorlar. İnançsız bir toplum geliştiriyorlar.
Yapımcılığını Muhammed Ali Çavuşoğlu'nun üstlendiği, yönetmenliğini Muhammed Erkan Bülbül'ün yaptığı belgesel, terörden arındırılan Fis Ovası'nı çevreleyen dağlarda, Lice kırsalında ve Diyarbakır'da çekildi. Uzman röportajları Cumhurbaşkanlığı Millet Kütüphanesi ve Rami Kütüphanesi'nde yapılan belgeselde çocuklarının fotoğrafıyla bekleyişlerini sürdüren annelerin, nöbette onlara eşlik ederek evladının yolunu gözleyen babaların ve terör örgütünün elinden kurtulan ve annelerine kavuşan evlatların açıklamalarına da yer verildi. Programa katılanlar daha sonra Diyarbakır annelerinin evlat nöbetlerini ve bekleyişlerini konu alan Zamanın Durduğu An sergisini gezdi.